Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin saygıdeğer başkanı, çok değerli mesai arkadaşlarım, sevgili İstanbullular, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri bu anlamlı buluşmada en kalbi duygularımla selamlıyorum. Anlamlı buluşma diyorum. Zira letuftahannel Konstantiniyete feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşü zâlikel ceyş hadisine muhatap olan bir Osmanlı padişahının ve onun kudretli komutanlarının, onun güzel askerlerinin, ordusunun bir çağı, bir karanlık çağı kapatarak bir aydınlık çağı açtığının beş yüz altmışıncı yıl dönümünde bugün sizlerle bir aradayız. Ve bu bir arada bulunuşumuzun taçlandırdığımız bir eseri var. Bu tarihi anın, bu coşkulu birlikteliğin ben hepimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Tabii ki bugün yirmi dokuz Mayıs ve şu anda İstanbul'umuzun değişik yerlerinde sabah saatlerinden itibaren çeşitli kutlamalar yapılıyor. Gece geç saatlere kadar İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin, farklı belediyelerimizin yine aynı şekilde kutlamaları olacak. Bu vesileyle bir kez daha İstanbul'un fethini gerçekleştiren o şanlı padişahı, komutanlarını, neferlerini rahmetle yad ediyorum. Ruhu şad olsun. Fatih Sultan Mehmet bundan tam beş yüz altmış yıl önce bugün İstanbul'u fethederek tarihin akışını değiştirmiş ve karanlık bir çağı kapatıp aydınlık bir çağın kapılarını aralamıştı. Fatih Sultan Mehmet Han bize İstanbul başta olmak üzere muhteşem şehirler bırakmakla kalmamış, fetih ruhunu da kendisinden sonra gelen nesillere miras olarak devretmişti.
Sultan Fatih'in şu iki dizesini bir belediyeci olarak veya belediyeler olarak, belediye başkanları olarak şehirler, ülkeler inşa etmenin gayreti içerisinde olanlara ithaf edilmek üzere hatırlatmak istiyorum. Diyor ki Fatih, hüner bir şehir bünyad etmektir. Reaya kalbini abad etmektir. Evet, cihanı titreten, döneminin en büyük ordularına kumandanlık eden, Cihan Devleti Osmanlı'ya sultanlık eden Fatih Mehmet, asıl hünerin şehirler imar etmek olduğunu, asıl hünerin halkın kalbini kazanmak olduğunu ifade etmişti. Gerek Fatih, gerek ondan sonra gelen idareciler, başta İstanbul olmak üzere bize ait tüm şehirlerde gerçekten çok büyük eserler inşa ettiler. Edirne'de, Selimiye'den ta İstanbul'da Süleymaniye'ye, Hicaz'da Medine istasyonundan Beyrut'ta Hükümet Sarayı'na, Diyarbakır'da Behrampaşa Camii'nden Bosna'da Dirina Köprüsü'ne kadar var olduğu tüm coğrafyada Osmanlı halkın kalbini abad edecek kalıcı eserler bırakmıştı. Osmanlı'nın şairin deyimiyle ülkeler değil, gönüller fetheden, arkasında çil çil kubbeler bırakan bir medeniyet anlayışı vardı. İşte bizler geçmişimizden, ecdadımızdan aldığımız ilhamla İstanbul'da diğer seksen vilayetimizde tarih yazmaya, tıpkı ecdadımız gibi tarihe eserler bırakmaya devam ediyoruz. Evet, bugün İstanbul'da İstanbul'un fethinin beş yüz altmışıncı yıl dönümünde sizin huzurlarınızda bir kez daha tarih yazıyor, bir kez daha dev bir projenin temellerini atıyoruz. Az önce değerli bakanım ifade ettiler. İstanbul'da yedi tepeye yedi önemli eser adıyla. Tabii bugünün İstanbul'una artık bu yedi eser yetmez. Ama bunların hepsi gerçekten dünyada adından bahsettirecek eserler. İşte bir tanesi şu anda temelini atmaya hazırlandığımız üçüncü gerdanlık olarak Boğaz'da inşallah kendisini şöyle kısa bir zaman içerisinde göreceğimiz ve istifade edeceğimiz köprü.
Biraz sonra Cumhurbaşkanımız bununla ilgili sürprizini sizlere açıklayacak. Bir medeniyet şehri olan İstanbul'a bir medeniyet projesi kazandırıyoruz. Tüm özellikleriyle. Sadece iki çarpı beş ve kara bölümünde iki çarpı dört gibi özellikleri değil. Bir de raylı sistemiyle bu köprümüz farklı bir özellik arz ediyor. Ve tabii bununla beraber nasıl ki Marmaray'da Pekin'i Londra'ya bağlayan bir yüksek hızlı tren varsa, burada da inşallah yine aynı şekilde çok farklı makasla birlikte bunun bir alternatifini görmüş olacağız. Artık İstanbul'umuzun içerisinde ağır vasıtalar görmeyeceğiz. Ağır vasıtalara cevap ve diğer köprülere alternatif burası olacak. Bağlantı yollarıyla çok farklı bir görüntü arz edecek. Ama hepsinden de öte bu köprü aynı zamanda çevreyi korumaya yönelik özellikleri olan bir köprü olacak. Değerli kardeşlerim, Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinin ardından bu muhteşem şehre, yani birinci köprü Boğaziçi Atatürk Köprüsü, ardından Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve şimdi bugün üçüncü köprü. Bu köprüyü inşa ediyor, üçüncü bir gerdanlığı takıyoruz. Bu vesileyle bugün temellerini atmak üzere olduğumuz Kuzey Marmara Otoyolu ve üçüncü köprünün şimdiden Türkiye'ye, İstanbul'umuza, tüm dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, tabii kısa bir süre önce ihalesini yapmış olduğumuz üçüncü Havalimanı, yılda yüz milyon insan kapasiteli bu havalimanı yine dünyanın kendinden çok ama çok bahsedeceği bir havalimanı olacak. Bazıları bilmiyor. Çünkü ağzı olan konuşuyor. Bu havalimanı nerede yapılıyor haberi yok. Televizyonlarda dinliyorum zaman zaman. Şu kadar ağaç kesiliyor, bu kadar ağaç kesiliyor. Nerede yapılıyor bu haberi yok. Oraları bir gelip geçse görse görecek ki adeta savaştan çıkmış bir coğrafya.
Çünkü daha önceleri oralar tamamıyla taş ocakları, kömür ocakları, bu tür yerler. Şimdi ise orada bir modern proje hayata geçerken insan odaklı bir havalimanı yapılmak suretiyle İstanbul'un şu anda mevcut havalimanı, yani Atatürk Havalimanı ihtiyaca cevap vermiyor. Ve gecikmeli kalkışlar sebebiyle vatandaşımızın şikayetlerini dinliyoruz. İnişlerdeki gecikme sebebiyle şikayetlerini dinliyoruz. Ama şu anda yapılacak havalimanında Allah'ın izniyle beş tane pistiyle modern terminal binaları ve çok sayıda körükleriyle artık bu tür beklentilerin olmayacağı bir havalimanına kavuşuyoruz. Ve buradan milletimiz olarak siz kazanıyorsunuz, devletiniz aynı zamanda buradan kazanıyor. Güçlü bir Türkiye'yi bu şekilde imar ediyoruz. Şimdi bu ihale yapıldı. Ama önümüzde şimdi yeni bir ihale daha yapılıyor. Nedir o? O da Kanal İstanbul ihalesi. Şimdi bununla ilgili de çok konuşacaklar. Çok bağırıp çağıracaklar. Ama kervan yolda gerek. Bizim işimiz var. Yapmamız gerekenler var. Şu güzel boğazda sorun kaç tane kıvrım var veya sıkıntılı yer var bilmezler. Ama biz bu dersi çok çalıştık. Ve bir Independent'i unutamayız. Yedi ay yanan o geminin İstanbul'a ne denli korkular yaşattığını unutamayız. Ama onların öyle bir derdi yok. Biz işte bu çevrecilik anlayışımızın lafla değil, alternatiflerini üretmek suretiyle inşallah Karadeniz'i Marmara'ya bağlamak suretiyle bir taraftan bu ağır tonajlı gemilerin geçişine imkan hazırlayacağız. Orayı da yine B O T sistemiyle, yap işlet devret modeliyle yapacağız. Ama onun her iki tarafında da modern şehir inşa ederken burada nüfusu İstanbul'a çekmek değil, İstanbul'un içerisinde yerleşik nüfusu buralara doğru dağıtmanın da planını yapıyoruz.
Sevgili kardeşlerim, tabii Kanal İstanbul'la da bu iş bitmeyecek. Bakın şimdi Marmaray yirmi dokuz Ekim'de açılıyor. Hamdolsun bunu inşa etmek de bizlere nasip oldu. Ve hemen onun biraz daha güneyinde, orada da iki tane tüp boğazın altında, oradan da yine otomobiller gelip geçecek. Bunların aklı bu tür yatırımları alır mı ya? Denizin altında raylı sistem olacakmış. Denizin altından otomobiller geçecekmiş. Almaz. Alsa bugüne kadar zaten bunlar yapardı. Ama on yıla bizler bunları sığdırdık. Başka adım. Sevgili kardeşlerim, bir başka adım. O da biliyorsunuz bizde hacmi belki küçük görünüyor ama bir yaslı ada var. Yaslı demiyorum. Yaslı ada. Niye? Orada bir devrin başbakanı, demokrasi mücadelesinin kahramanı olan Menderes idam edildi. İdam kararı orada verildi. İki tane bakanı aynı şekilde. Şimdi biz o adayı ve yanındaki Sivri adayı ikisini bir bütün olarak ele almak suretiyle demokrasi ve özgürlükler adası yapıyoruz. Orada inşallah oteller olacak, müzeler olacak ama öyle sit hattını tehdit eden değil, mevcudu korumak suretiyle, sit hattı olayına dikkat etmek suretiyle, sit alanına dikkat etmek suretiyle. Mesela Sivriada'da taş ocağı olarak kullanılmış. O taş ocağını biz bin beş yüz kişilik bir kongre merkezine dönüştüreceğiz. Yapıya uygun bir şekilde ve uluslararası kongreleri bu iki adada yapabilme imkanına sahip olacağız. Yani misafirlerimiz gelecekler, bu adalara kapanacaklar ve orada toplantılarını, kongrelerini yapıp ayrılıp gidecekler.
Bitmedi. Haliç. Haliç, Haliç. Şimdi Haliç'te bugünlerde yeni bir ihaleye hazırlanıyoruz. Ve bu ihaleyle de Haliç'imizin o maalesef kabullenemeyeceğimiz bir yanı var ki Camialtı Tersanesi, yıllarca orada bulundum. Taşkızak Tersanesi, işte bütün oraları tamamıyla bu yeni projeyle, muhteşem bir projeyle Haliç'in o nasıl ki içindeki iki buçuk milyon metreküp çamurunu alıp da küçük köye taşıdıysak, Vialand'ın açılışını yaptığımız o yerin taş ocağıydı orası. Buradan taşınan çamurlarla orası oldu. Ve orada bir çevre projesi uyguladık. Çevrecilik adına konuşanlar önce gitsinler o Vialand'ı bir ziyaret etsinler, bir gezsinler, bir görsünler ne oldu, ne bitti diye. Değerli kardeşlerim, biz laf üretmiyoruz. Biz iş üretiyoruz. İşte birileri geliyor Taksim Meydanı'nda, yok Gezi Parkı şöyle olmuş, böyle olmuş, orada gelip gösteri yapacaklar, şudur budur vesaire. Ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik, verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Eğer tarihe saygınız varsa, tarihe saygınız varsa önce o Gezi Parkı denilen yerin tarihi nedir onu araştır bak. Ha biz orada tarihi yeniden ihya edeceğiz. Bir diğeriyle orayı tamamıyla Taksim Meydanı'nı yayalaştırarak insanın emrine sunacağız. İnsanoğlu orada gezip dolaşacak. Peyzajıyla, her şeyiyle. Ve şu anda AK Parti iktidarı döneminde değerli kardeşlerim, bakınız belli yaş gruplarında Türkiye genelinde diktiğimiz ağaç miktarı fidan on yaş grubu üzeri, beş yaş grubu üzeri, üç yaş grubu üzeri ağaçlar olmak üzere değerli kardeşlerim yaklaşık iki buçuk milyardır. İki buçuk milyar. Bu ağaçları bu iktidar dikiyor. Süratle. Yeter ki ağaç dikme merakı olsun insanların. Onlara da yer tahsis ediyoruz. Al sana beş yüz bin metrekare alan. Burada gel ağaç dik. Bedelsiz. Niye? Çevreciyiz.
Ve bu adımları atıyoruz. İnşallah bu köprümün yamanın yapımında emek sarf edecek herkesi, her bir kurumu şimdiden tebrik ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sevgili İstanbullular, sevgili kardeşlerim, bu proje tamamıyla bütünlendiğinde inşallah İstanbul'un üzerinden önemli bir yük kalkıyor. Bu proje İstanbul'un güzelliğine güzellik katacak. Zenginlik katacak. İstanbul tarihte olduğu gibi bugün de dünyanın en önemli ulaşım koridorlarından biridir. Asya'dan Avrupa'ya geçiş sağlayan dokuz bin beş yüz kilometre uzunluğundaki sekiz uluslararası ulaşım koridorunun tamamı İstanbul'dan geçiyor. Şu anda İstanbul'da araç sayısı üç milyona yaklaşıyor. Şehir iç ulaşımı yüzde seksen yedisi karayoluyla sağlanıyor. Asya ve Avrupa arasındaki karayolu taşımacılığının yükünü çeken her iki köprüden normal şartlar altında günde iki yüz elli bin otomobil geçmesi gerekiyor. Ancak gerçekleşen rakam bunun çok çok üzerinde. Şu anda bu köprülerden geçen araç sayısı altı yüz bini buluyor. Yani köprüler iki buçuk kat kapasiteyle çalışıyor. Çevre yolları üzerinde oluşan araç kuyrukları yüzünden Boğaz'ı geçme süresi bir saati buluyor. Zaman kaybı oluyor, maliyet artıyor, yolculuklar adeta çileye dönüşüyor. Köprülerin zorunlu bakım çalışmalarında yaşanan araç kuyrukları yıllık yaklaşık üç milyar lira değerinde iş gücü ve akaryakıt kaybına neden oluyor. İstanbul'a üçüncü köprü yapılmasına karşı çıkanlar bu çileyi, bu kayıpları sona erdirmek konusunda hiçbir çözüm üretmediler, üretemiyorlar. Eskiler bilir, bu zihniyet vaktiyle Aksaray'a Vatan Caddesi inşa edilirken de karşı çıkıyordu. Ne yapacaksınız? Bu kadar geniş yolu uçak mı indireceksiniz diyorlardı Vatan Caddesi için. Onun için biz bu ufuksuz yaklaşımları, vizyondan, iyi niyetten yoksun bu zihniyetleri ciddiye almıyoruz, almayacağız.